Hello.
Bilgisayarını satacaksın A Q.
Hi.
Basmamışsın demek.
F'ye bastım, Kayle ultisini basmadı.
Kendi, kendine basmamışsındır. Kendi üstüne getirmen lazım o mouse'u.
Vay amına.
Onu yapmadığın zaman son belli.
Bu Viktor'un ultisi neydi lan?
E, Buradayım Onur.
Oğlum ben ne, neye öldüm lan ben? Ay ben uzaktaydım da.
Aha Em- Emir şey yaptı. Ananı avradın.
Setin pasif falan mı vuruyor sonradan ya?
Emir hız verebilecek misin?
Ne hızlı kardeşim, sen öldün.
Ha?
Tamam hız alacağım. Ana. Emir!
Oğlum ben orman dönmeyi unuttum lan.
Patlayacağım.
Aa, geliyorlar.
Emir patlayacağım. Emir dur. Kuşlara pat.
Geliyorlar.
<laughs> Kuşları da Emir'in peşine taktım.
Aa, yardım edin. Allah! Allah! Adam sikiyorlar.
<laughs> Adamlar yürüyor.
Ben
Kudurdu.
Abi.
Oha! Demir çıksa bir şey oldu aga. Bu ne amına koyayım?
Evet.
Ses nereden geliyor? Parti yapıyor içeride.
Emir koltuk almış uzanıyor amına koyayım. Ne yapıyorsun oğlum?
Üstüne çıkma ölürsün. Abi ne yapıyorsun? Ben de al dur ben de al.
Nerede lan o yaratık, göster. Starbucks nerede? Solda mı? Burada. Emir vur, Emir vur, Emir vur. Lan vursana, ne kaçıyorsun? Vur Emir, vur. Emir. Öldü. Bırak lan Emir.
Şu kafana vuramıyor musun senin?
Uçar Serhat.
Hey hey.
<laughs>
Lan.
Hey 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 hey.
Lan çok gittin, çok gittin. İstediğin bir kişiye Q basarak şey yapabilirsin.
Demir, Demir'in canı daha az.
Beni de seçebilirsin.
Demir'in canı daha az. Bak on altı canı var. Ölüyor.
Söyle söyle. Söyle bunu yapamadım. Ay korktum ya.
Atma atma. Bak adam kazanıyor adam. Adam yapma yapma yapma.
Püh.
Of.
Abi.
Emir.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Serhat kökünden.
Ben ben küçüyorum ya. Abime ya. Abim her yerde yani.
Serhat. Mehmet abi tüm dünyaya yayılmış.
En sevmediğim bu arada şey şeyde gir, geldiğimiz yerde
Binada. Değil.
Arkada.
var.
Ölmeyin hepiniz.
İstanbul'da.
Oğlum Allah aşkına şuraya bir girer misin?
Selamünaleyküm.
Ya selamun aleyküm diyor. Ben buna ne diyeyim?
Aleykümselam.
Ne diyeyim?
Eee.
Soru işareti.
Dev şey.
Biraz.
O ne demektir?
Amına korum şimdi seni. Amına korum araba değil mi?
Peki Suriyelilerin İstanbul kıyısına kadar gelmeleri?
Vurdum. Vurdum.
Nerede oğlum adam?
Sağda. Vurdum vurdum vurdum.
Vurdum da yazıyorum.
Kaç kaç.
Bu arada
Bak Demir, Demir en iyi, en iyi.
LOL bugün LOL girmeyeceğim deyip on dakika sonra LOL girdin amına koyayım. Bu satma kanalına geliyor.
Evet. Demir bak en iyi camcılardan biridir.
Onur öyle bir şey yapmak ne bilmiş.
Yaptım oğlum, kabul ediyorum da giresim geldi bir anda girdim vallahi.
Bak Demir.
Adamı niye
Çekeyim.
Ya kesin.
çağırmıyor?
Gerçeği söyle Onur. Herkes farkında bunu. Ne olduğunu.
Evet, ben gayim artık.
Bak.
Aa, Onur yoksa yoksa kesin teklifini kabul mü?
Bak bir şey diyeceğim.
Evet, evet.
Serhat.
Size bir şey diyeceğim.
Korkuyorum söyle.
<laughs> İşte bak amına koyayım.
Emir Bey, Emir Bey.
Ha.
Tuvalet, arkadaşlar tuvalette otuz bir çekeceğim de gelmiyor.
Peki.
Ama ben dedim lan ama ben girdim.
Bir dakika çekil, ben temizlik görevlisiyim. Çekil siktir. Pış, pış, pış.
Tuvalet kağıdı yani.
Arkadaşlar tuvalet sırası lütfen.
Bir de...
İlk ben girdim. Tuvaleti kullan. Lan ver onu.
Ben bunu... <laughs> Ananı sikeyim.
Aa, pardon.
Arkadaşlar biraz kafayı dağıtıyorum. Biraz. Arkadaşlar.
Kendine gel patron. Sen şirketin sahibisin.
Pardon arkadaşlar.
Git iş yap. Lan git iş yap. İş yapın lan. <laughs>
Dayım. Koruyorum. Tamam. Burada kal. Kal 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 kal. Kal. Gizlen.
Sikeyim bunu.
Gizlen gizlen gizlen. Tamam dur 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 dur. Arkandan arkandan. Görmesinler. Dur dur dur.
Bu ne amına.
Oo. Oo.
Eee çerez oldu bu.
Oo. Oo evet. Kimse, Emir sadece sende var. Neredeyse biliyor musun? Oo. Oo. Aha onda da var. Aha görmüyorlar sen. Oo. Oo. Oo.
<laughs> Bu neydi ama?
Dördüncü oldum. Koş Emir koş, geçtin geçtin az kaldı. Lan nasıl çıktın lan oraya? Lan nasıl çıktın?
Önemli olan kalbinden gelen kardeşim.
Emir gel bin bana.
Yok.
Ananın.
Ee, sizin aile gülümsüyor olsa da Yusuf ve Yusuf'un ailesi.
Demir kocaman oldu maşallah ya yazmış.
<laughs> Bak bak.
Ev videosu, ev videosu, sağındaki ev videosu. Aa oradaki